Hoş geldin ablam. Uzat bakayım kolunu. Kız niye bu kadar uzattın? Bak bu tüyleri bu kadar uzatırsan sonra orman gibi böyle iyicene uzayacak, çok da acıyacak. Hep böyle oluyor bak, sen düzenli gelmiyorsun sonra sıkıntısını yaşıyorsun. Şöyle gerdir, sağa doğru gerdir bir kolunu. He güzelce. Heh. E, acıyacak biraz, ne edeceksin? Dayan ablam, dayan. Nereye gidiyorsunuz tatile? Bodrum. He, güzel. İyi bakalım. Dur benim telefon çalıyor. Alo. Ayten. He. Ne diyorsun? Boşanmışlar ha? Kız dur, e, müşteri var, ben şeydeyim, müşteri geldi. Ha, ben seni arayan beş on dakikaya. Detaylıca anlat sen bana. Hadi. He ablam. Hızlıca bitirelim. Hızlıca şöyle güzel güzel. Bacağını uzat ablam. Neyse hadi bakalım. Hızlıca bitirelim ablacığım. Evet. Evet ablam, altı yüz elli lira toplam. Kol bacak altı yüz elli lira. Şu yağı da sana veren. Güzelce sür, haydi saatler olsun.